Merhabalar canlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel sekiz tane trigonometri sorusu çözeceğim. Bunlar arkadaşlar böyle dikkat isteyen soru tipleri var mı? Var aralarında. Hepsi çok güzel, çok hoş sorular diyebilirim. Bazılarınız beğenmeyebilir tabii. Videoların altına arkadaşlar yorumlar yapabilirsiniz. Farklı şekilde çözümleriniz olursa çok mutlu olurum. Videoların altına lütfen yorum yapın ki videolarımız coşsun arkadaşlar. Tanıtalım yani. Şu güzel soruları tanıtalım insanlara. Herkes faydalansın. Evet arkadaşlar, bir de videoların açıklama kısmında P D F'si, çözümlü P D F'si de olacak, çözümsüz P D F'si de olacak. İndirebilirsiniz. Hadi bakalım birinci sorudan başlayalım canlar. Birinci soruda ne istiyor bizden? dokuz eksi beş çarpı cos kare x eksi dört kök beş çarpı sinüs x toplamının en küçük değeri aldığını biliyormuşuz. Aldığı bilindiğine göre diyor tan kare x ifadesi nedir diyor. Şimdi cos kare x var, sinüs x var. Cos kare x sinüs x'in yanına öyle yakışmaz. Nasıl yakışır hocam? bir eksi sin kare x diye yazarsanız çok güzel durur onun yanında. Bence de. Hemen orada şöyle yapalım o zaman. dokuz eksi bir eksi sin kare x parantez içinde yazdığımız zaman eksi beşi bunlara dağıtıyoruz. Eksi beş artı beş çarpı sin kare x eksi dört kök beş çarpı sinüs x olmuş oldu. Ben bu ifadeye ben bu ifadeyi e, bir şeylere benzeteceğim ama şunu yaparsam daha rahat görürüm gibi geldi bana. Sinüs x'e a dersem burada ben beş a kare eksi dört kök beş a dokuzdan da beş çıkartın dört. beş a kare eksi dört kök beş a artı dört ifadesi olduğunu gördüm. Ben bu ifadeyi iki kare farkı şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Kök beş a eksi ikinin parantez karesi diye yazarım. Neden? Kök beş a'nın karesi beş a kare. Birinci ile ikincinin iki katı eksi dört kök beş a artı dört. Bu ifade bize neyi verir arkadaşlar? Bu ifadeyi verir. E bu ifadenin en küçük değerini aldığı bilindiğine göre diyor. Tam kare olan bir ifade en küçük değerini ne alabilir arkadaşım? Sıfır olabilir. Negatif olamayacağına göre bir sayının karesi en az sıfır olur. Yani burada kök beş a eksi iki ifadesi sıfıra eşit olduğuna göre kök beş a ifadesi ikiye eşittir. A da buradan iki bölü kök beş olur. A kim hocam? Sinüs x'tir. E, sinüs x kök, hemen şurada gelelim. Sinüs x iki bölü kök beş ise hemen ne yap diyor? Üçgen çiz diyor Allah'ın emri. Hemen çiziyoruz üçgeni. Burada x açısını yerleştirdim. Birazcık düzgün dursa. Evet. Karşı bölü hipotenüs arkadaşlar. Karşısında iki var. Hipotenüste kök beş var. Buranın karesi beş. Buranın karesi dört çıkarttım. Bir de burası geldi. Hemen bana tanjant x'i söyler misiniz? Söylersiniz tabii. Karşı bölü komşudan dolayı iki. Ama bizden ne istiyor? Tan kare x istiyor. Karesini alır mıyız? Alırız. Tan kare x. Buradan dört geldi arkadaşlar.
İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuz da güzel bir soru. Bu soruyu ben ta yıllar önce bir yerde görmüştüm arkadaşlar. Hangi kaynakta tam hatırlamıyorum ama sonradan bu apotemide de vardı ama başka bir kaynakta da vardı arkadaşlar. Kes kopyala yapıştır gibi olmuş. Şimdi sıfır derece ile pi bölü dört arasında x açısı, yani sıfır derece ile kırk beş derece aralığındaymış. Olmak üzere diyor. Yani x açısı sıfır derece ile kırk beş derece aralığında bir açıymış arkadaşlar. Yani birinci bölge ama birinci bölgenin de neresinde arkadaşlar? Şöyle düşünün. Burada tam kırk beş derecede sinüs x ve kosinüs x eşittir. Tam şurada kırk beşte eşittir ikisi de. Değil mi? Tam şurası kırk beş. Tam burası sinüs x. Tam burası kosinüs x. <laughs> Öyle de bir yazdım ki çok da kötü yazdım ya. Tam da yanlışı, bak yanlış yazıyorum ki aklınızda daha iyi kalsın. Burası kosinüs x, burası da sinüs x canlar. Şurası yani. E burada şimdi eşitler. Ama dikkat edersen sen açı daralırsa bak. Açı daraldığı zaman buradan hemen indirdiğin zaman ne oldu? Kosinüs ne yaptı? Büyüdü. Sinüs küçüldü canım benim. Buradan bunu böyle de anlayabilirsiniz. Şimdi o zaman bakalım. Tanjant x ne olur diyor. Arkadaşlar kotanjantla tanjantla tam tersi bak. Tanjant kırk beş bire eşit. kırk beşten sonra birden büyük. Yani şöyle düşünebiliriz. Tanjant x kimden büyük? Açı x ile kırk beş derece aralığında olduğu zaman birden küçük. Tamam mı? Unutmayın yani bunu. Tanjant x birden küçük. Tanjant x birden küçük. Ama kotanjant x de tam tersi. Kotanjant x de birden büyük arkadaşlar. Kotanjant x çünkü tanjant x'in tam tersi olmuş oluyor. Tanjant x birden küçükse kotanjant x de birden büyük olmuş olur. Şöyle düşünün mesela. Birden küçük bir sayı söyleyin bana. bir bölü iki. Bunun tersine iki bölü bir. Al sana birden büyük. iki bölü üç. Tanjant x iki bölü üç. Birden küçük. E, kotanjant x üç bölü iki. Birden büyük. Bu mantıkla da düşünebilirsiniz. Burada da ispatları zaten kotanjant ekseni bu eksen, tanjant ekseni bu eksen. Şimdi gerek var mı? Gerek yok. O zaman şöyle kıyaslayabiliriz. Bu aralıkta. Bu aralıkta olduğu için. Burada en büyük kim arkadaşlar? Kotanjant x. Kotanjant x büyüktür birden, bir de büyüktür e, tanjant x'ten. Bu mantıkla düşünebiliriz, tamam mı? Hatta bu mantığı da şöyle düşünelim. Kotanjant x birden büyük iki diyelim. Tanjant x de birden küçük bir bölü iki diyelim. Daha mantıklı düşünme yöntemi aklıma gelmedi. Bunu böyle yaparsak çok rahatlıkla sıralarız. A neymiş arkadaşlar? A değeri. A, B, C, D'yi sıralayın yazıyor. A değeri tanjant x üzerinde kotanjant x var. Tanjant x kim arkadaşım? E, bir bölü iki. bir bölü ikinin üzerinde iki var. B'ye gelelim arkadaşlar. Tanjant x üzeri tanjant x. Yani bir bölü ikinin bir bölü ikinci kuvveti. Çok güzel. C'ye gelelim. Kotanjant x üzeri kotanjant x. Yani iki üzeri iki. D'ye gelelim canlar. D'de de onu da kırmızıyla yazalım madem. Kotanjant x üzeri tanjant x. Yani iki üzeri bir bölü iki. Şimdi buradan hepsini bulabilirsiniz. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. E şimdi bir bölü ikinin karesi mi daha? Karesini aldığın zaman payda küçülüyor ama bir bölü ikinin bir bölü ikinci kuvvetini alıyorsun. Küçük bir kuvvetini alıyorsun. bir bölü dörtten tabii ki daha büyük olur arkadaşlar. Çünkü rasyonel ifadelerde, böyle basit kesir ifadelerde payda büyüdükçe kesir küçülüyor. Burada ikinin karesini almak dört, ikinin bir bölü ikinci kuvvetini almak dört yapmaz. Daha küçük bir sayı olur. Hatta bunu bir bölü kök iki diyelim. Değil mi? birin bir bölü ikinci kuvveti bir, ikinin bir bölü ikinci kuvveti kök ikidir. iki üzeri iki dörttür. iki üzeri bir bölü iki de kendisi direkt karekök ikidir. Şimdi kimin daha büyük olduğunu ne yapabiliriz? Çok rahatlıkla kıyaslayabiliriz canlar. Burada en büyük olan kim? C, yani dört. Yani C. Aslında dört yani C demeliydim. Öyle oldu. Sonra kim büyük? Kök iki tabii ki daha büyük. Evet. O zaman yani D. Evet. Sonra kim büyük? bir bölü dört mü büyük? bir bölü kök iki mi büyük? Yeğenim dışarı çıktı. Ders çalıştırdım ama ders çalışmıyor. Neyse. B buradan bir bölü kök iki. A ne arkadaşlar? bir bölü dört. Kök bir bölü kök iki mi büyük? bir bölü dört mü büyük? Payda ne kadar büyükse o kadar küçük. Payda ne kadar küçükse o kadar büyük. Yani B büyük. O zaman A. C, D, B, A. Olay bitti. Bu da güzel bir soruydu. Bence çok hoş bir soru. Arkadaşlar bunlar verdiğim değerler temsili değerler. Bunları kıyaslayabiliriz böyle. Gayet de güzel olur. Şimdi bakalım. Burada gerçekten çok hoş bir soru arkadaşlar bu soruda. Ee, bu soru arkadaşlar Endemik Yayınları'nın sorusuydu. Buradan Celal hocamıza, evet onun sorusuydu. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir soruyla bizi karşılaştırdığı için. Ben çok beğendim bu soruyu. Biraz çirkin çizmişim ama arkadaşlar burada bir çeyrek çember var. Burada bir doksan derece, alfa da doksan dereceden küçük görüyor, gördük. Burada P noktası var. P noktasından birim çember bu hatta. Birim çemberin çeyrek kısmı. Dörtte birlik çember. Buradan dikmeyi indirdiğiniz zaman direkt şurasının sinüs alfa, çünkü burasının bir olduğunu ve burasının da kosinüs alfa olduğunu ne yapıyoruz biliyoruz. Şurada K noktası diyelim. Tamam. Tam da şuranın da ben karşı bölü komşudan dolayı komşusu O A uzunluğu burası bir olduğuna göre A T uzunluğu da tanjant alfa olduğunu biliyorum. Dikkat, dikkat, dikkat. Şu A P alfa açısı merkez açı. Bu A P yayı ne arkadaşlar? A P yayı açısal derine alfa. He, A P'de alfa olmuş oldu. O zaman burada şöyle bir şey var. Alfa sinüs alfadan neyi büyük? Burada arkadaşlar sinüs alfa en küçük. Sinüs alfa küçüktür alfadan. Alfa küçüktür tanjant alfadan diye bir kıyas ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Böyle bir şey yapabiliriz. Buradan bizden ne istiyor? Arkadaşlar burada istediği bizden x eşittir bir doğrusu derken yani birim çember olduğunu, bir olduğunu, yani buranın bir olduğunu söylemiştim zaten. E, alfa açısı sıfır derece doksan derece arasında zaten gözüküyor. O P doğrusu orijin etrafında negatif yönde. Yani negatif yönde derken neyi kastediyor? Bu tarafta arkadaşlar. Bu tarafta negatif yönde. Alfa kadar döndürüldüğünde, alfa kadar değeri kadar döndürüldüğünde alfa bölü sinüs alfa hangi aralıkta değişir? Şimdi alfa bölü alfa kadar döndürüldüğü zaman alfa bölü sinüs alfanın ne kadar değiştiğini sorduğu için ben sinüs alfa küçüktür alfa, alfa küçüktür tanjant alfa aralığını yazabildim mi? Yazabildim. Alfa bölü sinüs alfayı sorduğu için ben burada her tarafı sinüs alfaya bölersem alfa bölü sinüs alfanın hangi aralıkta olduğunu görür müyüm? Görürüm. Sinüs alfayı sinüs alfaya böldüğüm zaman bir olur. Alfa bölü sinüs alfa. E burada da tanjant alfa bölü sinüs alfa. E tanjant alfa sin alfa bölü kos alfa böldüğümüz zaman da bir bölü kos alfa oluyor. Arkadaşlar alfa bölü sinüs alfanın alfa açısı negatif yönde bu kadar döndürüldüğü zaman tabii ki ne yapacak? bire doğru yaklaşacak. Hangi aralıkta değiştiğini görüyor muyuz? bir bölü kos alfa ile bir aralığında değişiyor arkadaşlar. Şıklarda verilmişti zaten. Bu aralıkta değiştiğini gördük. bir bölü kos alfa ile bir aralığında değişiyormuş. Gerçekten muazzam, hoş bir soru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bakalım şimdi. doksan sayısının sinüsü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bunu da yazmamışım hangileri doğrudur. Arkadaşlar bakın, değeri birdir diyor. Yanlış. Balıklama atlama. Sinüs doksan birdir deme arkadaşım. Burada doksan sayısından bahsediyor. Sinüs doksan dereceden bahsetmiyor. Sinüs doksan derece birdir. Bu doğru. Ama sinüs doksan bir değildir. Bunu unutmayın. Yani birinci öncül yanlış. Bu yanlış. Hocam nedir? Bakalım şimdi ne olduğuna bakalım. Şimdi arkadaşlar pi sayısı üç nokta on dörde eşittir. iki pi sayısı altı virgül yirmi sekize eşittir. Bu doksan sayısı acaba kaç tane pi yapıyor? Bakalım bir esas ölçüsüne bakalım. Yani altı nokta yirmi sekize böleceğiz doksanı. Nasıl böleriz? dokuz bin yazarız. iki sıfır atarız. Buna da altı yüz yirmi sekiz yazarız. dokuz bini altı yüz yirmi sekize böleriz. Bir kere yaptı arkadaşlar. Bir kere olduktan sonra ne oldu? altı yüz yirmi sekiz. Çıkarttım ben bunu bundan. Ne geldi canlar? beş yüz değil iki yüz yetmiş iki sıfır geldi. Bunda da ne kaç kez var? dört kere var. iki bin beş yüz on iki oldu. Çıkarttım ben bunu bundan. iki yüz sekiz. iki yüz sekiz değil o. doksandı. Bu da altı nokta yirmi sekizdi. iki nokta sıfır sekiz olmuş oldu arkadaşlar kalan. Şimdi doksan sayısı aslında aslında neye tekabül ediyor? iki nokta sıfır sekize tekabül ediyor. Bu iki nokta sıfır sekiz nedir hocam? Bak şimdi bak. Şurada çizelim. Şurası arkadaşım doksan derece değil mi? doksan derece. Yani pi bölü iki. Pi bölü iki ikiye böldüğün zaman ne? üç nokta on dördü ikiye bölüyorsun. bir buçuktan bile azıcık büyük. bir buçuk. Sonra buraya geldik arkadaşlar. Burası pi. Pi ne? <clears throat> üç nokta on dört. Burada iki virgül sıfır sekiz yazıyor. Dikkat edin arkadaşlar. üç pi bölü dört. üç pi bölü dört yani sinüs yüz otuz beşi bulmaya çalışıyorum. Ben bunun bir bölü kök iki olduğunu biliyorum. Yani bunun değeri bir bölü kök iki. Yani şunun değeri bir bölü kök iki, bunu unutmayın. Yani arkadaşlar karşı bölü komşudan dolayı. Yani bu kaç derece hocam dersen üç pi bölü dört o neye tekabül ediyor biliyor musunuz? üç çarpı e, üç nokta on dördü dörde bölüyoruz. iki nokta üç gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Bulursunuz. Yani şurasının değeri açısal değeri iki nokta üç. Ama iki nokta sıfır sekiz. iki nokta sıfır sekiz ne? bir buçukta iki nokta üç arasında bir değer arkadaşım benim. Burada yani burası yani sinüs bir buçuk sonuçta sinüs doksan derece bire eşit değil mi? Evet. O zaman iki nokta sıfır sekiz hangi aralıkta oluyor? bir bölü kök iki ile pardon bir bölü kök iki ile bir aralığında oluyor. Arkadaşlar bir bölü kök iki ile sinüs doksan sayısı yani sinüs iki nokta sıfır sekiz olmuş oldu. Bu doksan sayısı bir bölü kök iki ile bir aralığında mı? Evet. Dikkat ederseniz bu aralıktaki bir sayı bire yakın arkadaşlar. Sonuçta bir bölü ikiden daha büyüktür. bir bölü kök iki zaten bir bölü kök ikiden de küçüktür. O yüzden sinüs doksan sayısı bir bölü ikiden neymiş? Büyükmüş arkadaşım. Bu doğru. Zaten ikinci bölgede bakıyorsunuz. Bu da doğrudur. O zaman iki ve üç doğrudur arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Dikkat isteyen şaşırtıcı bir soru arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. A B C açısı bir üçgenin iç açılarıdır. Sin kare B eksi sin kare C artı sin kare A eşittir. C açısı eşittir sıfır ise C açısı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Ben şunu bilmiyor muyum arkadaşım? Ne hocam? Sen şunu biliyorsun. Bildiğin bir sürü şey var tabii. Bildiğimiz bir sürü şey var. Sinüs teoremini biliyor muyuz? Biliyoruz. Nasıl o sinüs teoremi? Ee, şöyle bir üçgen çizelim. Şu üçgeni çizelim canlar. A, B, C. E ben buraya A derim, buraya B derim, buraya da C derim. A bölü sinüs A açısının ben R olduğunu değil iki R olduğunu biliyorum değil mi? Burada çevrel çember var. Burada da merkez, çevrel çemberin merkez olsun. Buraya da R diyelim. A bölü sinüs A iki R olur. E şuradaki iki R ile sinüs A'yı yer değiştirelim. A bölü iki R eşittir sinüs A olur. Tamam. Arkadaşım bunun karesini al. A kare bölü dört R kare e, sin kare A oldu. O zaman sen bunu anladın. Neyi anladın hocam? B kare bölü, sonuçta hepsi için geçerli bu. B bölü sin B de iki R arkadaşım. E, C bölü sin C de iki R. E, bu da tamam. O zaman hocam B kare bölü dört R kare de sin kare B mi olur? Evet aynen öyle, ö, aynen öyle olur. C kare bölü dört R kare de sin kare C mi? Evet o da aynen öyledir arkadaşlar. Evet arkadaşım bununla bunu toplayalım. Sin kare bakın neden? Sin kare B artı sin kare A eksi sin kare C'ye. Sin kare C'yi diğer tarafa atarız. Sin kare C'ye eşit olmuş olur. Sin kare B artı sin kare A eşittir sin kare C. O yüzden bunları toplarsak A kare artı B kare bölü dört R kare eşittir sin kare A artı sin kare B'ye. O da eşittir sin kare C'ye. Yani eşittir C kare bölü dört R kareye eşit olmuş olur. Bunlar birbirlerini vazır vazır götürür. A kare artı B kare eşittir C kare oldu. A kare artı B kare eşittir C kare ise bu bir Pisagor teoremidir. Yani C açısının doksan derece olduğunu görürüz arkadaşlar. Güzel bir sorudur bu da. X açısı pi bölü iki radyanla pi aralığındaymış arkadaşlar. Ee, burada olmak üzere üç çarpı sinüs x eksi dört çarpı cos x ifadesi beşe eşit olduğuna göre tanjant x ifadesi kaçtır? Şöyle bir çözüm yapalım burada. Ben burada her tarafı kosinüs x'e bölsem, her tarafı kosinüs x'e bölsem ne olur arkadaşlar canlar? Sinüsü kosinüse böldünüz tanjant oldu. üç çarpı tanjant x oldu. Bunu buna böldünüz eksi dört oldu. beş Bölü cos x, yani beş çarpı bir bölü cos x. bir bölü cos x ne demek arkadaşım? Sekant x demektir. Sekant x ne demek hocam? bir artı tan kare x'in karekök içinde. Neden? Arkadaşlar bir artı tan kare x şu gelir. bir artı sin kare x bölü cos kare x demektir. Bunu bununla çarpıyorsun, topluyorsun. Cos kare x artı sin kare x'ten bir geliyor. bir bölü cos kare x oluyor. E bunu sen kareköke alırsan, sonuçta kareköke alırsan bir bölü cos x olmuş oldu. Zaten bir bölü cos x. Yani bir artı tan kare x. Demek ki sekant x kökün içinde e, neymiş? Kökün içinde bir artı tan kare x'miş arkadaşlar. Onu hemen ne yapıyoruz? Karekökün içine alıyoruz. bir artı tan kare x. E ben burada şimdi tanjant x'e ne diyeceğim? Tanjant x'e bence değişken değiştirme yapalım. Ne diyelim? A diyelim arkadaşlar. üç a eksi dört eşittir beş çarpı karekökün içinde bir artı a kare oldu canım benim. Her tarafın karesini alalım. Her tarafın karesini alalım. Ne oldu? dokuz a kare eksi yirmi dört a artı on altı eşittir yirmi beş çarpı kökün içinde bir artı a kare. Yani dağıtalım hatta yirmi beşi bir artı a kare ile çarpacağız. yirmi beş artı yirmi beş a kare olmuş olur. dokuz a kareyi diğer tarafa bu tarafa attığımızda ne geldi canlar? on altı a kare eksi yirmi dört a'yı diğer tarafa attığımızda artı yirmi dört a, on altıyı da diğer tarafa attığımızda artı dokuz gelir. yirmi beşten on altı çık dokuz eşittir de sıfır olur. E ben burada ne yaparım? dört a'ya dört a derim. Eksi üçe eksi üç değil artı üçe artı üç derim. Bize direkt ortayı verir. dört a artı üç sıfır olduğu için. Yani bu dört a artı üçün karesidir. dört a artı üç sıfır ise dört a eksi üçtür. A da buradan eksi üç bölü dört gelir. A kimdi arkadaşım? Tanjant x'ti. Yani cevabımız eksi üç bölü dört olmuş oldu. Arkadaşlar bu soruda çok güzel bir hamle şurasıdır. Ben bir bölü cos x'e bir bölü cos x'in yani şunu olduğunu anladım. bir artı tan kare x'in karekök içinde olduğunu anladım. Nasıl anladın hocam? bir bölü cos kare x. bir bölü cos kare x ne demektir biliyor musunuz? bir artı tan kare x demektir. Neden hocam? E çünkü tan kare x'i sen sin kare x bölü cos kare x yazarsın. Çarparsın. Top, bak cos kare x artı sin kare x bir bölü cos kare x olmuş olur. E bunun karekökünü alırsan bir bölü cos x olmuş olur. Yani karekökün içinde bir artı tan kare x bize bir bölü cos x'i verir. Yani ben buradaki bir bölü cos x yerine karekökün içinde bir artı tan kare x yazdım ki buradaki tanjant x'le buradaki e, köklü ifadeyi birbirlerine ne yapmış oldum? Benzetmiş oldum. Aynı cinsten yazdım. Yani burada da tanjant x yazdım. Burada da kökün içinde bir artı tan kare x yazmış oldum. X de tanjant x olmuş oldu. Oradan değişken değiştirmeyi yaptım. Yürüdüm. Cevap eksi üç bölü dört geldi. Gerçekten muazzam soru bu da. Evet arkadaşlar bu da son sorumuz. Geometride böyle sorular vardı değil mi? Evet vardı gerçekten. Burada bize neyi soruyor? Alfa açısını soruyor. Bakalım nasıl bulacağız? Geometride şöyleydi arkadaşlar. E noktası buradan direkt indirmesini dikmeyi Burayı iki eşit parçaya bölmüş. B D D C diye bölmüş. O zaman ben B ile E'yi birleştirirsem ne olur arkadaşım benim? Burada bir ikizkenar üçgen olur. Açıortay olur. Gerek var mı? E şöyle düşünebilirsin. İkizkenar burası da alfa olur. E burası da iki iç bir dıştan dolayı iki alfa olmuş olur. E sen şimdi ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. E kos alfa sin alfayı ne diye verdi? Kullan diye verdi arkadaşım. Karşı bölü komşu. E tanjant iki alfa bize kos alfa bölü sin alfayı vermez mi? Verir hocam. O zaman tanjant iki alfa E, kos bölü sin kotanjant demek. Kotanjant alfa demektir. Yani tanjant iki alfa kotanjant alfa oluyor. Tanjant kotanjantına eşitse açı ölçüleri toplamları canım benim doksan olur. iki alfa ile alfanın toplamı doksan derece. doksan derken bak soruyu çözdüm. doksan değil. doksan derece olur. Biraz önce öyle soru çözmüştük. üç alfa doksan derece, alfa da oradan otuz derece olur. Olay bitmiştir arkadaşlar. Videoların altına yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Bu güzel soruların, bu muazzam soruların, bu efsane soruların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone ve yorum atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Videolarımı izleyenler arkadaşlar yüzde yetmişi abone olmayanlarmış. Çok enteresan yani gerçekten yani izliyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Gerçekten ayıp ediyorsunuz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.